Buharlaştırılmış gazı borunun içine sıkınca borunun soğuduğunu, üstünde buzların oluştuğunu gözlemleyeceğiz. Şimdi başlıyorum. Evet. Boru soğudu şu an. Oo. Bayağı soğudu. Hatta şurada şöyle buzlar görülüyor. Orada görülüyor mu bilmiyorum. Şu beyazlıklar buz, göründüğü gibi karlar oluştu ve şu an bayağı soğuk boru, tutamıyorum. Bayağı soğudu. Elim acıdı. Şuraları full buz oldu. Şuraları görünüyor. Bakın. Bayağı soğudu. Buzdolabının soğutma mekanizması da bu şekilde.